İyi günler. Milyonlarca emeklinin haftalardır hatta aylardır beklediği o an geldi. Gündemin ilk sırasına yerleşen 2026 Ocak zammıyla ilgili ilk rakamlar açıklandı. Yaklaşık 16 milyon kişiyi doğrudan ilgilendiren bu gelişme yılın ilk büyük ekonomi haberi. Ancak manşetlerdeki o yüzdelerin arkasında ne var? Bugün sizin için derlediğimiz kaynaklara dalarak bu oranlar ne anlama geliyor, cebe ne yansıyacak ve en önemlisi hala hangi sorular havada hepsine tek tek bakacağız. Bu sadece bir haber özeti değil, rakamların ardındaki gerçekliği anlama çabası. Hazırsanız başlayalım.
Tam da öyle. Bütün gözler Türkiye İstatistik Kurumu'nun son verisindeydi. Aralık ayı enflasyon rakamları ilan edilince 2025'in ikinci 6 aylık enflasyon tablosu da kesinleşmiş oldu. Bu tablo milyonlarca emeklinin maaş zammının temelini oluşturuyor. Şimdi bu temelin üzerine hangi binanın inşa edileceğini, yani bu rakamların farklı emekli grupları için ne ifade ettiğini ve o karmaşık görünen maaş hesaplarının aslında nasıl yapıldığını adım adım inceleyelim.
O zaman en temel soruyla herkesin aklındaki o rakamlarla başlayalım. Kaynakları taradığımda benimle kafamı karıştıran bir nokta var. Bir yanda SSK ve Bağ-Kur emeklileri için %12,19 gibi bir oran görüyoruz. Diğer yanda memur ve memur emeklileri için %18,60 gibi çok daha yüksek bir rakam var. Neden? Yani neden iki emekli grubu arasında bu kadar büyük bir fark oluşuyor? Sistemin işleyişinde temel bir ayrım mı var?
Ki farklı dünyaya ayrıldığını gösteriyor. SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin zammı en saf haliyle son 6 aylık enflasyon ne çıktıysa odur. Bu rakamda son verilerle %12,19 olarak netleşti. Yani hayat pahalılığı ne kadar arttıysa maaşları da o kadar artırılıyor. En azından teoride.
Yani onlar için tek bir parametre var, gerçekleşen enflasyon. Peki memurları bu kadar farklı kılan ne? Onların durumu neden daha iyi görünüyor?
Memur ve memur emeklileri ise farklı bir yasal çerçeveye tabi. Onların durumu iki katmanlı diyebiliriz. Birincisi, toplu sözleşmeyle önceden belirlenmiş bir zam oranları var. 2026'nın ilk yarısı için bu oran %10'du. İkinci katman ise bir nevi koruma kalkanı olan enflasyon farkı.
Enflasyon farkı.
Evet. Eğer 6 aylık enflasyon onların bir önceki dönem zammı olan %10'u aşarsa aradaki fark da maaşlarına ekleniyor.
Anlıyorum. Yani memurlar için çift katmanlı bir hesaplama var. Bu da onları enflasyona karşı bir adım daha korunaklı kılıyor gibi görünüyor.
Kağıt üstünde evet ama pratikte o %11'lik toplu sözleşme zammının kendisi de bir önceki yılın enflasyon beklentilerine göre belirlendiği için Aslında onlar da sürekli bir yakalama çabası içindeler. Sadece aradaki makas diğer gruplara göre daha yönetilebilir kalıyor. Bu son hesaplamalara göre de 6 aylık enflasyon %10'u %6,85 oranında aştı. İşte bu fark %11'lik toplu sözleşme zammının üzerine eklendiğinde toplamda %18,60'lık bir orana ulaşıyoruz. İki grup arasındaki yaklaşık 7 puanlık farkın teknik açıklaması tamamen bu.
Bu ayrım çok net anlaşıldı fakat rakamlar netleşti desek de en az bu oranlar kadar merak edilen bir başka konu var. En düşük emekli maaşı. Burada durum tam bir muamma. Kaynakların bir kısmı bu maaşın 18.939 TL olacağını söylerken diğerleri 22.669 TL gibi çok daha iddialı bir rakamdan bahsediyor. Bu kadar büyük bir fark nasıl olabilir? Birisi basit bir hesap hatası mı yapıyor?
Bu kafa karışıklığı çok doğal ve aslında bir hesap hatasından ziyade bir beklenti farkından kaynaklanıyor. Durumu şöyle netleştirelim. 18.939 TL dediğimiz rakam saf matematik.
Yani formülün sonucu.
Aynen, mevcut en düşük emekli maaşı olan 16.881 TL'yi alıp üzerine %12,19'luk SSK Bağkur zammını eklediğinizde bu rakamı bulursunuz. Bu, yasa gereği yapılması gereken minimum artışın sonucu.
Yani bu herhangi bir ek müdahale olmazsa cebirsel olarak ortaya çıkacak olan sonuç. Peki ya o çok daha yüksek olan 22.669 TL rakamı nereden geliyor? Bu bir temenni mi sadece?
Bu bir temenniden fazlası, bir politik beklentiyi yansıtıyor aslında. Biliyorsunuz, en düşük emekli maaşı son yıllarda sadece enflasyon oranıyla değil, hükümetin hazine desteğiyle yaptığı ek bir yasal düzenlemeyle belirleniyor.
Evet, bir refah artışı kararı oluyor aslında.
Kesinlikle. İşte o yüksek rakamlar bu yönde, yani ek bir iyileştirme yapılacağı yönündeki beklentiyi ve kulislerde konuşulan senaryoları yansıtıyor. Şunu unutmayalım, en düşük emekli maaşının nihai hali mecliste yapılacak bir yasal düzenleme ile belli olacak.
Yani süreç henüz bitmedi.
Hayır, daha yeni başlıyor. Teklif önce komisyona gelecek, sonra genel kurulda oylanacak ve resmi gazetede yayımlandıktan sonra kesinleşecek. Bu yüzden şu an masada birden fazla rakamın olması şaşırtıcı değil, sürecin bir parçası.
Anlaşıldı. Bu en düşük maaş belirsizliği, özellikle maaşı zaten düşük olanları, yani kök maaşı taban aylığın altında kalanları daha da fazla endişelendiriyor olmalı. Dinleyicilerimizden de sıkça gelen bir soru bu. Benim maaşım neden kök maaş üzerinden hesaplanıyor da taban aylığa tamamlanıyor? Bu mekanizmayı hiç bilmeyen biri için basitçe anlatabilir misiniz?
Elbette.
Kök maaş en basit tanımıyla sizin çalışma hayatınız boyunca ödediğiniz primlerin ve kazancınızın karşılığı olan çıplak ve saf aylığınızdır. Hiçbir devlet desteği veya ek ödeme olmadan sistemin size senin hakkın bu dediği rakamdır. Az önce konuştuğumuz %12,19'luk zam var ya, işte o zam doğrudan bu kök maaşın üzerine uygulanır.
Evet. Yani zam devletin sonradan tamamladığı kısma değil, sizin bizzat hak ettiğiniz ana paraya yapılıyor. Bu çok kritik bir detay.
Tam olarak bu. Bir örnek durumu zihnimizde canlandıralım. Diyelim ki sizin kök maaşınız 16.000 TL.
Tamam.
Buna %12,19 zam uygulandığında yeni kök maaşınız yaklaşık 17.950 TL olur. Şimdi diyelim ki meclis yeni en düşük emekli maaşını 19.500 TL olarak belirledi.
Evet.
Sizin zamlı maaşınız bu rakamın altında kaldığı için devlet aradaki yaklaşık 1550 TL'lik farkı hazineden karşılayarak ödemenizi 19.500 TL'ye tamamlar.
Anladım.
Ama eğer sizin kök maaşınız zaten 18.000 TL olsaydı, zamla birlikte 20.194 TL'ye çıkacağı için taban aylık düzenlemesinden etkilenmeyecek ve doğrudan kendi zamlı maaşınızı alacaktınız. Formül basit. Yeni maaş eşittir kök maaş çarpı parantez içinde 1 artı zam oranı.
Bu kök maaş ve tamamlama mekanizması milyonlarca insan için her ay sonu bir bulmaca gibi. Peki bu bulmacanın sonucu, yani zamlı maaşlar ceplere ne zaman girecek? Ödeme takvimi belli mi? Milyonlarca evde bizim ödeme günü ne zamandı, takvimleri şimdiden kontrol edilmeye başlanmıştır.
Evet, bu talihçiler her zaman dönemi en çok aranan bilgi oluyor. Takvim netleşti. Ödemeler Ocak ayı içerisinde tamamlanacak. SSK emeklileri için ödemeler tahsis numaralarının son hanesine göre ayın 17'si ile 26'sı arasında kademeli olarak yapılacak.
Nasıl bir sıralama var?
Örneğin, tahsis numarasının sonu 9 olanlar 17 Ocak'ta, 7 olanlar 18'inde, 5 olanlar 19'unda alacak ve bu döngü son rakamı 0 olanların 26 Ocak'ta almasıyla son bulacak.
Peki Bağkur ve memur emeklileri için durum nasıl işleyecek? Onların takvimi farklı mı?
Bağkur emeklileri ödemelerini biraz daha geç, ayın 25'i ile 28'i arasında alacaklar. Memur emeklileri ise özel bir duruma sahip. Onlar maaşlarını her ayın başında aldıkları için Ocak maaşlarını zamsız olarak zaten aldılar.
Doğru, ayın başında aldılar.
Dolayısıyla az önce hesapladığımız %18,60'lık zamdan kaynaklanan fark bu ay içinde ayrıca hesaplarına yatırılacak. Yani kimsenin bir hak kaybı olmayacak, tüm ödemeler Ocak ayı sonuna kadar tamamlanmış olacak.
Geçmiş yıllarda özellikle de sizin başta anlattığınız gibi Emekli grupları arasında zam farkı oluştuğunda refah payı adı altında ek bir artış yapıldığını görmüştük. Bu yılda böyle bir beklenti var mı? Özellikle de SSK ve memur emeklisi zamları arasındaki makas bu kadar açılmışken?
Kesinlikle var. Hatta bu beklenti o kadar güçlü ki kaynaklarımızda TÜİK binası önünde yapılan protestolardan bahsediliyor. Sendikalar ve emekli dernekleri açıklanan %12'lik oranın çarşıdaki, pazardaki gerçek enflasyonla örtüşmediğini, hayat pahalılığı karşısında eridiğini dile getiriyorlar.
Yani sahada bir karşılığı olmadığı söyleniyor.
Aynen bu tepkiler hükümet üzerinde hem en düşük emekli maaşını tatmin edici bir seviyeye çekme hem de bu %12,19'luk oranın üzerine bir refah payı ekleme konusunda ciddi bir kamuoyu baskısı oluşturuyor.
Yani bu sadece ekonomik bir talep değil, aynı zamanda bir adalet ve eşitlik talebi. Memur emeklisiyle aradaki farkın kapatılması isteniyor.
İşte tam olarak bu. Bu çok kilit bir nokta. Geçtiğimiz yılda benzer bir durum yaşanmış ve tüm emekli gruplarının zam oranları ek bir düzenlemeyle eşitlenmişti.
Evet, hatırlıyorum.
Bu yılda benzer bir adım atılıp atılmayacağına dair gözler önümüzdeki günlerde yapılacak kabine toplantısı ve sonrasında meclise sunulacak torba yasa teklifinde olacak. Henüz resmi bir açıklama olmasa da bu beklentinin gündemin en sıcak maddesi olduğunu söyleyebiliriz.
O halde toparlayalım. Elimizdeki verileri ve kaynakları analiz ettiğimizde ortaya çıkan tablo şu. SSK ve Bağ-Kur emeklileri için %12,19, memur ve memur emeklileri içinse %18,60'lık bir zam oranı matematiksel olarak kesinleşmiş durumda.
Evet, bu iki oran artık net ve zamlı maaşların hangi tarihlerde hesaplara yatacağı da belli. Bunlar tablonun kesinleşen kısımları.
Ancak tablonun hala boş olan en kritik kısımları var. En düşük emekli maaşının ne kadar olacağı ve SSK ile Bağ-Kur emeklilerine memurlarla aradaki farkı kapatacak bir refah payı verilip verilmeyeceği. Bu iki soru önümüzdeki günlerde yanıt bekleyen en önemli başlıklar olarak karşımızda duruyor.
Kesinlikle ve asıl soru şu. Bu artışlar kronik yüksek enflasyon ortamında alım gücünü bir ay mı yoksa 3 ay mı koruyabilecek? Bu zam döngüsü aslında emeklinin alım gücünü korumaktan çok sürekli eriyen bir maaşı geçici olarak yamama stratejisine dönüşmüş durumda. Esas tartışılması gereken rakamların ötesinde bu sarmaldan kalıcı olarak nasıl çıkılacağı.
Bugünlük bizden bu kadar. Rakamların ardındaki bu önemli gelişmeleri ve maaşlarınıza yansıyacak net tutarları sizin için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.